Şunu bilmenizi isterim. Meslek hayatımın on birinci yılı içerisinde olmama rağmen birçok konuşmada, birçok törende, birçok açılışta söz almama rağmen buraya gelmeden önce acaba ne konuşsam, ne not alsam diye düşündüğümde kalbimden çıkan hisleri açıkça söylemek gerekirse kağıda dökemedim. O kadar derin duygular içerisindeyim ki bir kurtuluş gününde memleketimin çalıştığım bir noktasında o vatanın, o toprağın düşman işgalinden kurtuluşunu kutlamak için bir araya geldiğimiz burada, bu topraklarda bizim ecdadımızın göğüs göğüse çarpışmaları, burada yaşanan birçok olumsuzluklar, çektiğimiz sıkıntılar, belki yiyecek ekmek dahi bulamayıp cephedeki askerine azığını katık eden insanların duygusunu ben size nasıl anlatayım? Çalıştığım birçok yerde hep kurtuluş günleri kutladık. Bu vatan o kadar büyük ki, bu vatanın her köşesi o kadar kıymetli ki, dünyada hiçbir yerde eşi ve emsali görülmeyen göğüs göğüse çarpışmaların yaşandığı yer ki, siz sevgili Emetliler, böyle bir ecdadın, böyle bir atanın torunu olmaktan dolayı gurur duyunuz. yirmi altı Ağustos'ta, yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde Ulu Önder Atatürk'ün büyük taarruz mücadelesiyle başlatmış olduğu düşman işgalini ülke topraklarından def etmek için başlatmış olduğu tabiri caizse süpürme hareketi ilçemizde de meydana gelmiştir. İlçe kaymakamı olarak çalıştığımız yerlerin tarihini, geçmişini okumamız gerekiyor. Tabii ki okudum. Burayla ilgili kitapları, burayla ilgili yazılan yazıları, özellikle Kurtuluş Savaşı bile, Kurtuluş Savaşı'nda diğer cephelere bile, cephelere bile örnek gösterilen buradaki Emet Müdafaa-i Vatan Cemiyeti'nin göstermiş olduğu o şanlı mücadeleyi tabii ki okudum. Doktor Fazıl Bey'i tabii ki okudum. Değirmisaz'da verilen altı tane Yunanlara verilen kaybı, hükümet konağının yakılmasıyla kırk tane Yunanlıya verilen kaybı, bununla yetinmeyip iki yüz kişilik Yunan ordusunun bozguna uğratılarak verdirilen kaybı tabii ki okudum. Ancak bunları okurken duygularımı sizlere ben nasıl ifade edeyim? Siz övünün sevgili Emetliler. Gerçekten Örneğine, eşine benzerine az rastlanır bir hikayenin, bir ecdadın torunlarısınız. Bugün bu yaşanan sıkıntıların bir benzerini belki kendi coğrafyamızda, yakın komşularımızda görmekteyiz. Bize medeniyetten dem vuran, bize demokrasiden bahseden ülkeler üzerine yazdıkları yazılarla birçok insanın ölmesine sebep oluyor. Bugün Filistin'de yaşananları hepimiz biliyoruz. Bizim tarihimizin hiçbir evresinde, hiçbir aşamasında Türk milleti işgal ettiği yerde bile vatandaşa, oranın, o ülkenin insanlarına zulüm yapmamıştır, baskı yapmamıştır. Biz sadece kendi toprağımızı, kendi vatanımızı biliriz ve bunu savunuruz. Size bir örnek vermek istiyorum. Yurt dışında görevliyken bir İngiliz ailenin yanında kalıyordum. Bu İngiliz aileyle birlikte biraz sohbet edip lisanımı da geliştirmek için onlarla bir televizyon programı izledim. Bu televizyon programında bir İngiliz askerin, müzisyen bir İngiliz askerin hayatı anlatılıyordu. Bu İngiliz askerin en son Gelibolu'da Türk askerleri tarafından öldürüldüğünü söylemişti. Benim ev sahibim neden öldürdünüz dedi. Dedim ki sizin orada ne işiniz vardı? Dolayısıyla biz tarihten tabii ki ders alacağız. Biz tarihten ders alacağız ki şu anda olduğu gibi kendi ülkemizin savunmasında öz kaynaklarımızla, kendi tankımızla, kendi helikopterimizle, kendi uçak savarımızla, kendi uçağımızla tabii ki ders alıp bu noktalarda kendimizi geliştireceğiz. Ama onların da ders alması lazım. Bu bayrak inmez, bu vatan bölünmez. Biz kolsuz olabiliriz, biz kanatsız olabiliriz. Ama biz vatansız ve topraksız ve bayraksız olamayız. Dolayısıyla bize bu toprakları bırakan ecdadımız, ecdadımıza karşı büyük bir sorumluluk ve büyük bir mecburiyet içerisindeyiz. Bizler daha çok çalışacağız. Bugün ülkemiz birçok konuda Avrupalı devletlerin kıskandığı, imrendiği, adeta özendiği, ancak aynı zamanda da korktuğu bir ülke konumundadır. Biz bu gelişmelerle bölgemizde bir milyondan fazla Suriyeli insana kucak açmışız. Demokrasiden, insan haklarından bahseden ülkeler bir ekmek dahi vermezken biz bir milyondan fazla insana ev sahipliği yapmışız. Bizim atamız, örfümüzden ne gördüysek onu uyguluyoruz.
Öyle boş konuşmayla bu işler olmaz. Biz ilerleyeceğiz. Atamıza, ecdadımıza olan borcumuzu ödeyeceğiz. Nasıl? Daha çok çalışarak. Her türlü daha çok çalışacağız. Dolayısıyla sevgili Emetliler, sevgili Gazi Emetliler, buranın kurtuluş mücadelesinde göstermiş olduğunuz şanlı, şerefli mücadelenin torunları, atalarınız huzurunda, ecdadımız huzurunda saygıyla eğiliyorum. Ebediyete intikal eden bütün şehitlerimize rahmet diliyorum. Şu anda yaşayan gazilerimize uzun ömürler diliyorum. Sevgi ve saygılarımı sunarak Emet'imizin düşman işgalinden kurtuluşunun doksan ikinci yılının kutluyorum, arz ederim.